Hoş geldiniz. Hazır mısınız? Hocam buyurun siz.
Merhaba, kolay gelsin öncelikle. Ee, bugün oynadığımız Kocaelispor Kupa maçı e, zorlu geçmesini bekliyorduk. Evet, ona göre zaten hazırlıklarımızı yapmıştık. Yani Süper Lig takımı olmamasına rağmen ne kadar iyi oyunculara sahip olduklarını biliyorduk. Etkili oyuncuları olduklarını biliyorduk. Biz tüm hazırlıklarımızı da buna göre yaptık. E, maçın başlangıcından itibaren aslında e, maça hızlı başladık, golü de bulduk. Ancak daha sonraki dakikalarda e, çok fazla fırsat bulmamıza rağmen e, net pozisyonları değerlendiremedik. Tabii bunun dönüşlerinde e, zaman zaman Kocaelispor'un geçişlerinde az da olsa sıkıntı yaşadık. Ancak e, bir de bu aslında kupa maçlarının genetiğinde olan bir şey. E, çok böyle enteresan değişik skorlar görülebiliyor Türkiye Kupası maçlarında. Ancak burada iyi olan taraf var bizim adımıza, eksiklerimiz var. Bunları da net şekilde görebiliyoruz. Nedir bunlar? Özellikle e, hücumda yani beş gol attık ama e, belki çok daha fazlasını kaçırdık. Çok net pozisyonlar yakaladık. Pozisyona girmemiz, oralara girmemiz, kalabalık olarak o bölgede bulunmamız bizim istediğimiz aslında bir organizasyon, bir kurgu. Ancak tabii bunun dönüşlerinde hücum sonlandıramadığımız zaman e, dönüşlerinde de problem yaşadık. E, evet, e, rakibe de pozisyon verdik. E, çok gollü bir maç oldu. Ancak zor geçeceğini dediğim gibi tahmin ediyorduk. E, tur atladığımız için mutluyuz. E, evet zor ancak e, çok arka arkaya üç lig maçı bir hafta içinde oynadıktan sonra oynadığımız kupa maçı e, fiziki yorgunluk da ister istemez oldu. E, İlk yarının son maçı sonrası. Ama e, yolumuza devam ediyoruz. E, kupada da hedefimiz var. Kendimize hedef belirledik kupayla da alakalı. E, gidebildiğimiz en iyi noktaya gideceğimizi düşünüyoruz. Eksiklerimizi e, çalışarak, daha çok çalışarak e, düzeltip yolumuza devam etmek istiyoruz.
Sorusu olan var mı arkadaşlar? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.